Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uluslararası örgütler konusunu işleyeceğiz. Burası güncel anlamda da sizin bilmeniz gereken önemli konulardan bir tanesidir diyelim. Peki bugün ünite içeriğimizde neler göreceğiz? Gelin hep birlikte göz atalım. Ünite içeriğimize baktığımızda küreselleşen dünya içerisinde önce küresel ticaretten bahsettik. Sonra sanayileşme süreci içerisinde Almanya'nın nasıl bir sanayileşme süreci geçirdiğinden bahsettik. Sonra tarım ekonomi ilişkisi içerisinde bir tane gelişmiş olan Fransa, bir tane de daha az gelişmiş olan Somali'nin tarımsal faaliyetleri ile ekonomileri arasında nasıl bir ilişki var? Onlardan bahsettik ve bugünkü güzel konumuz uluslararası örgütler diyoruz. Peki bu dersimizi izledikten sonra bu dersimizin bize sağlayacağı faydalar nelerdir? Bizim bu dünya ölçeğinde kurmuş ya da kurulmuş olduğumuz o örgütlerin ve Türkiye'nin de içerisinde bulunup bulunmadığı örgütlerle ilgili güzel bilgiler öğreneceksiniz. Ödevimiz var tabii ki de dersimiz bittikten sonra. Bakın dikkat edin, 143-168. sayfalar arası. Çünkü burada bölümümüz tamamıyla bitmiş oluyor. Hemen şöyle açtığımda küresel ortam, bölgeler, ülkeler, buraları tamamıyla bitirdik. Şimdiki son konumuz şuradaki uluslararası örgütler, yani test 9'un bulunduğu yer. Ondan sonraki kısımda bakın şurada test 1, test 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14'e kadar gidiyor ve 168. sayfayı şöyle açmam gerekirse, şimdi ikinci dönem ikinci yazılılarımız da var. Öğretmenlerimiz bu bölümle ilgili de bize illaki sorular soracak. Burada sizler için de güzel yazılıya hazırlıklarla ilgili etkinlikler hazırladık diyelim. ÖSYM tarzı bir önceki sayfada da çoktan seçmeli testlerimiz yer almakta. Ödevlerimizi ders bittikten sonra yapmayı unutmayalım. Peki bu örgütler neden kuruldu dersek? Şimdi 20. yüzyılda yaşanan 1. ve 2. Dünya Savaşları var ve bu savaşlar neticesinde çok fazla sayıda insan hayatını kaybetti ve ülkeler ekonomik anlamda ciddi olarak büyük sıkıntılar yaşadı ve dünya ölçeğinde birçok sorun meydana geldi. İşte bu kapsamda dünyada genel bir barış ortamının oluşturulabilmesi için çeşitli örgütler kurulmuştur. Bakın dikkat edin. Hem savaşların hem ekonomik ve çevre sorunlarının çözümlenmesi için kurulan örgütler yayılış anlamında ikiye ayrılmakta. Bunlardan bir tanesi çok geniş alanlarda örgüte üye ülkeler olmasından kaynaklı küresel örgütler var. Mesela Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü, Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü, Grup 20, Gelişen 8 Ülke, Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü gibi bunlar küresel örgütlerdir. Bir de kapladığı alan bakımından belirli bir bölgeyi temsil eden örgütler. Bunlara da biz bölgesel örgütler diyoruz. Bildiğimiz Avrupa Birliği, Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ve Bağımsız Devletler Topluluğu var. Şimdi işte burada yapacağımız bu örgütlerin hepsini teker teker güzel bir şekilde işlemek.
Öncelikle Birleşmiş Milletler diyoruz. BM kısaltılmışım. Şöyle bir sol tarafta örgütün amblemi var. Ambleme baktığınız zaman iki tane buğday başağını görmektesiniz. Buğday başağı neyi simgeleyecektir? Barışı simgeleyecektir. Ve aynı zamanda içeri kısımda da işte kıtaları, yani dünyanın tamamını görmektesiniz. O zaman bu örgütün temel amacı dünyada bir barış ortamı oluşturmaktır diyebiliriz. Peki ne zaman kurulmuştur bu örgüt? Örgütümüz 24 Ekim 1945 tarihinde 51 tane ülkenin katılımıyla birlikte kuruluyor. Ve şunu unutmayalım, Türkiye Birleşmiş Milletler'in kurucu üyeleri arasında yer almaktadır. Peki ne zaman nasıl kuruldu? 24 Ekim 1945 tarihinde 51 tane devletin katılımıyla İkinci Dünya Savaşı'nı kazanan devletlerin önderliğinde kuruldu. Savaş bitti ve savaş sonrasında çıkabilecek anlaşmazlıkları çözmek amacıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin New York kentinde kurulmuştur diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve örgütümüzün total şu andaki üye ülke sayısı 193'tür. Örgütün temel amacı nedir dersek, bakın, barışı tehlikeye sokacak durumlara karşı önlem almak. Zaten biz bunu yukarıdan çıkarmadık mı? Çıkardık. Ülkeler arasında dostça ilişkiler geliştirmek, aynı mantıkta uluslararası anlamda ekonomik ve sosyal işbirliğini sağlamaktır diyebiliriz. Ve Birleşmiş Milletler'in 5 tane ana organı var. Kimdir bunlar dersek? 1. Güvenlik Konseyi, 2. Ekonomik ve Sosyal Konsey, 3. Vesayet Konseyi, 4. Uluslararası Adalet Divanı ve 5. Genel Sekreterliktir. Burada da şunu unutmayalım. Bu kurumlardan sadece Uluslararası Adalet Divanı'nın merkezi Hollanda Lahey'de yer almakta. Diğerlerinin merkezi ise Amerika Birleşik Devletleri New York'ta yer almakta. Bunu da burada ifade edebiliriz sevgili arkadaşlarım. Ve toplantılarını Birleşmiş Milletler her yıl New York'ta yapmakta. Ve bu toplantılarda hem yerel hem bölgesel hem de küresel sorunların görüşüldüğü örgütün ana istişare organıdır diyebiliriz. Ve üye ülkelerin birer oy hakkı bulunmakla birlikte Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda alınan kararların devletler açısından bağlayıcılığı da yoktur. Alınan bütün kararlar, bakın burada şuna dikkat edin. Daimi 5 tane ülkesi var. Birleşmiş Milletler'in Güvenlik Konseyi'nde 5 tane ülkenin daimi veto hakkı var. Bunu şöyle şuraya firça diye kodlayabiliriz. Kimdir bunlar? Amerika Birleşik Devletleri, Çin, Rusya, İngiltere, Fransa. Bu 5 tane ülke daimi veto hakkına sahiptir diyebiliyoruz. Ve Güvenlik Konseyi'nde bu daimi 5 üye ile birlikte, şimdi 193 ülke var dedik. 5 tanesi burada var, geriye kaldı 188 ülke. Burada da şöyle bir durum var. 5 daimi bu üye ile birlikte dönüşümlü olarak her 2 yılda bir değişen 10 tane de geçici üye yer almaktadır. Konseyin esas görevi Birleşmiş Milletler'in amaç ve ilkeleri çerçevesinde uluslararası barış ve güvenliği sağlamaktır diyebiliriz sevgili arkadaşlar. Ve bunun dışında Birleşmiş Milletler'e bağlı bazı kuruluşlar var. Mesela burada kimler var dersek, Dünya Bankası, Uluslararası Para Fonu, Çocuklara Yardım Fonu, Dünya Sağlık Örgütü, Eğitim Bilim Kültür Örgütü, Dünya Ticaret Örgütü, Uluslararası Çalışma Örgütü, Gıda Tarım Örgütü, Dünya Meteoroloji Örgütü ve Uluslararası Atom Enerjisi Ajansı yer almakta. Bakın burada şunu unutmayalım. Eğer ki bir örgütün başında genel itibariyle I varsa, yani international, ya da bir örgütün başında U varsa, yani universal, ya da bir örgütün başında W varsa World, bunlar %99,9 Birleşmiş Milletler'e bağlı alt organlardır diyebiliriz. Bunu unutmayalım. Mesela World Bank, International Monetary Fund ya da Universal Children, yani çocuklara yardım fonu olarak ifade edilmekte ve bunu da böylelikle söylemiş olalım. Geldik ikinci örgütümüze. İslam İşbirliği Teşkilatı. Ne zaman kuruluyor? 1969 yılında. İlk ismi 2011 yılında bu isim değişiyor. İslam Konferansı Örgütü olarak kuruluyor. Neden kuruldu? İsrail'in işgali altındaki Mescid-i Aksa'nın yakılmasının İslam dünyasında uyandırdığı tepkiler üzerine kurulmuştur. Ve örgüt ilk olarak İslam Konferansı Örgütü olarak kuruldu ya, daha sonra 2011 yılında ismini değiştirerek İslam İşbirliği Teşkilatı ismini almıştır. Merkez nerede? Merkez Suudi Arabistan'ın Cidde şehrinde ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nın 57 tane üyesi bulunmaktadır. Türkiye bu örgütün üyeleri arasında yer almakta. Peki İslam İşbirliği Teşkilatı'nın amacı nedir dersek? 1. İslam dünyasının hak ve çıkarlarını korumak. 2. Üye ülkeler arasındaki işbirliği ve dayanışmayı güçlendirmektir. Hemen şöyle sol tarafa baktığımızda bir hilal görebilmekteyiz. Dünya merkez kısmında da Kabe yer almakta. Yeşil renk tonunda zaten İslam'ın rengi olarak ifade edilmekte. Türkiye yürütülen faaliyetlerde, yani İslam İşbirliği Teşkilatı'ndaki yürütülen faaliyetlerde ciddi anlamda katkı sağlamakla birlikte 2016-2019 yılları arasında da İslam İşbirliği Teşkilatı'nın dönem başkanlığını da üstlenmiştir diyebiliriz sevgili arkadaşlarım. Geldik bir diğer örgütümüz Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Örgütü. Ne zaman kurulmuş? 30 Eylül 1961 tarihinde Avrupa Ekonomik İşbirliği Örgütü'nün yerine geçmiştir. O zaman bu örgütün temel amacı nedir dersek, örgütün temel amacı bakın isminden de belli, ekonomiyle ilgili iyileştirmeler sağlamak. Özellikle üye ülkelere ekonomik gelişme ve istihdamı sağlamak, gelişmekte olan ülkelerin ekonomik kalkınmalarına katkı sağlamak ve uluslararası ticaretin ayrımcılık uygulanmadan gelişmesini sağlamaktır diyebiliriz. Merkez nerede dersek, merkez Paris'te sevgili arkadaşlar. Ve 2019 yılı itibariyle örgüte üye ülke sayısı 41'e ulaşmıştır. Merkezi tekrar şöyle şuraya yazıyorum. Paris merkezli bir örgüttür. Ve unutmayalım, Türkiye Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı'nın kurucu üyeleri arasında yer almaktadır diyebiliriz. Geldik bir diğer örgütümüze, OPEC, yani Petrol İhraç Eden Ülkeler Örgütü. Ne zaman kurulmuştur dersek 10-14 Eylül 1960 yılında Bağdat Konferansı'nda İran, Irak, Kuveyt, Suudi Arabistan ve Venezuela'nın imzaladığı anlaşmayla kurulmaktadır. Ve bununla birlikte örgüte 1961-1975 yılları arasında Katar, Endonezya, Libya, Birleşik Arap Emirlikleri, Cezayir, Nijerya, Ekvador, Gana gibi, Gabon gibi ülkeler katılmış ve burada özellikle önemli durum şu. Buradaki ülkelerin dünyadaki petrollerin %85'ini üreten bir konuma gelmesidir. Yani petrol anlamında önemli ülkelerin de katılımıyla birlikte üretim kısmında 3'te 2'lik kısmı OPEC üyesi ülkeler arasındadır. Daha sonra Angola, Ekvador Ginesi katılmış ve bu örgütten 2016 yılında Endonezya ayrılmıştır. Şu anda 14 üyeye sahiptir ve ilk 5 yıl Cenevre'de bulunan OPEC daha sonra merkezini Avusturya Viyana'ya taşımıştır. Şu anda merkez Avusturya Viyana'dadır. Peki OPEC'in temel amacı nedir dersek, OPEC petrol fiyatlarının ve üretim miktarlarının belirlenmesini sağlamakta. Aynı zamanda üye ülkeler arasında petrol politikalarını koordine etmek, verimli, ekonomik, düzenli üretimi sağlamak istemekte. Dünya petrol üretiminin denetimini elinde bulunduran OPEC şöyle önemli bir şey var. Ham petrol rezervlerinin 3'te 2'sine, doğalgaz rezervlerinin ise 3'te 1'ine sahiptir diyebiliriz. Ve Türkiye OPEC üye bir ülke değil. Geldik Group of 20. Dünyanın özellikle 1990'lı yıllarda yaşamış olduğu finansal krizlere bağlı olarak 1999 yılında Amerika Birleşik Devletleri ve Kanada Maliye Bakanlarının öncülüğünde bazı bölgelerde yaşanan bu krizler sonucunda Washington'da kurulmuştur. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerin oluşturduğu ve küresel ekonomik kararların alındığı bir platform olan G20, Uluslararası ekonomik işbirliğini artırmayı hedeflemektedir. Ve G20 ülkeleri seçilirken finans, jeostratejik konum, nüfus, bulunulan bölgede önemli olma gibi durumlar yani faktörler göz önünde bulundurulmuştur. G20 üyeleri kimdir dersek, burada bayraklarını da görebilmekteyiz. Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Rusya, Japonya, Kanada, Almanya, Fransa, İtalya, Avustralya, Brezilya, Arjantin, Hindistan, onun dışında Çin, Endonezya, Meksika, Suudi Arabistan, Güney Afrika Cumhuriyeti, Güney Kore ile Avrupa Birliği Komisyonu ve Avrupa Birliği Konseyi üyeleri şeklinde sınıflandırılabilir ya da sıralanabilir sevgili arkadaşlar. Üye ülkeler özellikle dünyada üretilen bütün mal ve hizmetlerin parasal değerinin yaklaşık, bu çok önemli işte, %85'ine, küresel ticaretin de bu da çok önemli, %75'ine sahip durumdadır. Dünya nüfusunun yaklaşık da 3'te 2'lik kısmı G20 ülkelerinde yaşamaktadır. Türkiye gelişmiş ve gelişmekte olan ülkeleri kapsayan temsil niteliği yüksek G20 aktif üye ülkelerden bir tanesidir ve 2015'te yapılan küresel ekonomiye ve siyasete yön veren liderlerin bir araya geldiği 10. zirveye de ev sahipliği yapmıştır. Bu örgütün temel amacı ekonomik işbirliğini artırmayı hedeflemektir diyebiliriz. Developing Eight Countries yani gelişen 8 ülkenin katılımıyla kurulmuş bir örgüttür. Üye ülkeler arasında özellikle ekonomik ve ticari işbirliğini ön planda tutarak gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumunu iyileştirmeyi amaçlayan bir kuruluştur. D8 15 Haziran 1997 tarihinde İstanbul merkezli kurulmuştur ve şunu unutmayalım, D8 üyesi ülkeler aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da üye ülkelerdir. D8 ülkeleri özellikle sahip olduğu teknolojik ve ekonomik gelişmişliğin yanı sıra ticari potansiyel ve İslam İşbirliği Teşkilatı içindeki nüfus miktarı bakımından da önemli özellik sergilemektedir. Peki D8'in amacı üye ülkeler arasındaki ekonomik ve ticari işbirliğini ön planda tutarak gelişmekte olan ülkelerin dünya ekonomisindeki konumunu iyileştirmeyi amaçlamaktadır. Burada D8 ülkelerini görebilmekteyiz. Kimdir bunlar? Bir numarada mesela kimi görüyoruz? Bir numarada hemen şöyle Nijerya'yı görebilmekteyiz. 2 numaraya geldiğimizde 2 numarada Mısır. 3 numaraya geldiğimizde Türkiye. 4 numaraya geldiğimizde İran. 5 numaraya geldiğimizde Pakistan. 6 numaraya geldiğimizde Bangladeş. 7 numaraya geldiğimizde Malezya, 8 numaraya geldiğimizde ise Endonezya'yı görmekteyiz. Bunlar unutmayalım, tekrar söylüyorum, aynı zamanda İslam İşbirliği Teşkilatı'na da Üye ülkelerdir arkadaşlarım, bilginiz olsun. Geldik NATO. Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü. Zaten burada bir pusula görebilmekteyiz. Pusula nereyi gösterir? Pusula kuzeyi gösterir. Hemen örgütün ismi Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü. Ne zaman kuruluyor? 1949 yılında özellikle Sovyetler Birliği'ne karşı Avrupa'nın güvenliğini sağlamak amacıyla Amerika Birleşik Devletleri önderliğinde 12 tane devletin katılımıyla kurulmuştur. Ve bu askeri bir örgüttür sevgili arkadaşlar. Üye ülkeler arasındaki o güvenliği sağlamak için kurulmuştur. Merkez nerede? Belçika Brüksel'dedir ve NATO'ya şu anda üye ülke sayısı 29. Sizin kitaplarınızda, konu anlatımlı kitaplarda şu anda NATO'ya üye ülke sayısı 28 olarak gösterilmekte. Peki bu 29. NATO ülkesi kim? Yorumlar kısmına bekliyorum sevgili arkadaşlar. NATO üye ülkelerden özellikle bak şu çok çok önemli. Herhangi birine yapılacak bir saldırı diğer ülkelere de yapılmış sayılacak ve bütün üye ülkeler saldırıya karşılık verecektir. Bak bu çok önemli. Örgüt askeri, sosyal ve kültürel anlamda birbirlerine destek veren ve ortak faydalar güden ülkelerin bir araya toplanmasıyla birlikte oluşturulmuştur. Türkiye peki NATO'ya ne zaman üye oldu? 1952 yılında Kore Savaşı'nda kazandığı başarılar sayesinde NATO'ya üye olmuştur. Özellikle üyelik sürecinde NATO'nun operasyonlarına askeri destek veren Türkiye'nin bazı bölgelerinde de NATO'ya ait üsler bulunmaktadır diyebiliriz. Geldik Avrupa Birliği. Özellikle çok eski dönemlerde yani 1951 yılında kurulan bir örgüttür. Kim kurmuştur? Almanya, Belçika, Fransa, Hollanda, İtalya, Lüksemburg tarafından imzalanan Paris Antlaşması ile kurulmuş. İlk kurulduğunda örgütün ismi Avrupa Kömür ve Çelik Topluluğu olarak geçmekte. Özellikle burada hem kömür hem de çelik üretimiyle bunun ticaretinin geliştirilmesi hedeflenmiştir. 1957 yılına geldiğimizde bu üye ülkeler Roma Antlaşması'yla Avrupa Ekonomik Topluluğu ve Avrupa Atom Enerjisi Topluluğu'nu da kurmuşlardır. Bak ne oldu? Bir bu var, kömür çelik topluluğu. Daha sonra ekonomik topluluğu, bir de atom enerjisi topluluğu var. Daha sonra 1965 yılında bu üç tane örgüt tek bir çatı altında AT yani Avrupa Toplulukları adı altında birleştirilmiştir. 1992 yılına geldiğimizde Hollanda'nın Maastricht kentinde imzalanan Avrupa Birliği Antlaşması'yla günümüzdeki ismini almıştır. Peki merkez neresi? Brüksel merkezli ekonomik ve siyasi bir örgüttür sevgili arkadaşlar. Ve Avrupa Birliği 2013 yılında Hırvatistan'ın katılmasıyla üye sayısını 28'e çıkarmıştır. Ve şunu unutmayalım. Yıl 2016.
İngiltere'de halk oylamasında referandum yapılıyor ve referandum sonuçlarına göre halkın %52'lik kısmı Avrupa Birliği'nden çıkma yönünde oy kullanılıyor ve İngiltere Avrupa Birliği'nden ayrılma süreci de başlamıştır ve Avrupa Birliği'nden ayrılmıştır. Peki Türkiye'de durum nasıl? Biz Avrupa Birliği'ne 1959 yılında ortaklık noktasında başvuruda bulunuyoruz. Ve bu başvurumuz 1963 tarihinde imzalanan Ankara Antlaşması ile 1964 yılında yürürlüğe giriyor. Daha sonra 1987 tarihinde biz tam üyelik başvurusunda bulunuyoruz. 10-11 Aralık 1999 tarihinde Helsinki zirvesinde Türkiye'nin adaylığı resmen onaylanıyor ve 2005 yılında Lüksemburg Konferansı ile Türkiye resmen Avrupa Birliği'ne katılım müzakerelerine başlamıştır. Ama Türkiye sevgili arkadaşlarım Avrupa Birliği'ne üye ülke değildir. Bunu da unutmamış olalım. Biraz önce söylemiş olduğumuz gibi Birleşik Krallık 31 Ocak 2020 tarihinde saat 23'te resmen Avrupa Birliği'nden ayrılmıştır diyebiliriz. Geldik bölgesel örgütlerden bir tanesi İstanbul merkezli bir örgüttür. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı. 25 Haziran 1992 tarihinde Türkiye'nin önderliğinde kurulan hem ekonomik hem de bölgesel bir örgüttür. Bak, hem ekonomik hem de bölgesel bir örgüttür. Merkezi İstanbul'dadır. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'nin temel amacı üye ülkelerin mevcut potansiyellerinin yanı sıra coğrafi yakınlık, ekonomik anlamda birbirlerini tamamlayan özelliklerinden yararlanmaktır. Yani ekonomilerini iyileştirmeyi hedeflemektedir sevgili arkadaşlar. Üye ülkeler arasında ekonomik, teknolojik ve sosyal ilişkilerin geliştirilmesinin sağlanacağı ve Karadeniz Havzası'nda barış, güven ve refah bölgesi haline de getirilmesi amaçlanmaktadır diyebiliriz. Örgütün kurucu üyeleri kimdir dersek? Türkiye var, Azerbaycan var, Ermenistan, Gürcistan, Moldova, Rusya, Ukrayna, Bulgaristan ve Romanya var. Diğer üyeler ise Arnavutluk, Sırbistan ve kim var? Yunanistan var sevgili arkadaşlarım. Bunu da unutmayalım. Özellikle Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı ile ilgili bazı projelerde geliştirilmiştir ya da geliştirilmesi hedeflenmektedir. Ulaşım, haberleşme ile ilgili, bilişimle, enerjiyle, madencilikle, turizmle, tarım ve tarıma dayalı sanayi, hayvancılık faaliyetleri, sağlık ve bilim teknoloji ile ilgili de ciddi çalışmalar yürütülmektedir diyebiliriz. Geldik son örgütümüz Bağımsız Devletler Topluluğu. 8 Aralık 1991 tarihinde Rusya, Beyaz Rusya ve Ukrayna arasında yapılan bir antlaşma ile kurulmuş bölgesel bir örgüttür. Bağımsız Devletler Topluluğu 21 Aralık 1991 tarihinde Azerbaycan, Kazakistan, Ermenistan, Kırgızistan, Moldova, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan katılıyor. 93 yılında Gürcistan'ın katılımıyla totalde üye ülke sayısı 12'ye çıkıyor. Ancak önce Türkmenistan, hemen şöyle buradan da Türkmenistan'ı bulalım sevgili arkadaşlar, tam üyelikten çekiliyor. Daha sonra 2009 yılında Gürcistan örgütten ayrılıyor. 2014 yılında da Ukrayna örgütten ayrılmıştır. Ve bunların ayrılmasıyla üye ülke sayısı 12'den kaça düştü? 9'a düştü. Bağımsız Devletler Topluluğu siyasi bir örgüt olarak kurulmasına rağmen zamanla üye ülkeler arasında yapılan ekonomik işbirliği ve ortaklık anlaşmalarıyla ekonomik bir özellik de kazanmıştır. Aynı zamanda Bağımsız Devletler Topluluğu sahip olduğu yaklaşık 250 milyonluk nüfus, dünyadaki toplam kaynakların özellikle %25'i, sanayi potansiyelinin de %10'u günümüzde bu üye ülkeler arasındadır ya da içerisindedir. Bu da önemli bir güç haline gelmiştir diyebiliriz. Tabii ki de Türkiye Bağımsız Devletler Topluluğu'na üye değil. Ancak bu topluluk içerisinde Türk Cumhuriyetlerinin bulunması ve Rusya ile olan stratejik ortaklığımız buna bağlı olarak da bu toplulukla ilişkilerimizi olumlu anlamda iyileştirmiştir. Özellikle son döneme baktığımızda Türkiye ile buradaki üye ülkeler arasında ekonomik işbirliğini artırmaya yönelik bazı anlaşmalar da yapılmıştır. Bu da bizim için önemli bir ifadedir diyebiliriz. Geldik sizinle bugünkü dersimizin sonuna. Bugün sizlerle birlikte neler öğrendik? Uluslararası örgütler kimlerdir? Nerelerde, ne zaman, neden dolayı kurulmuşlardır? Bu örgütlerin bazıları küreselde, unutmayalım. NATO gibi, Birleşmiş Milletler gibi, İslam İşbirliği Teşkilatı gibi. Bazıları ise bölgeseldi. Mesela Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı, Avrupa Birliği Bağımsız Devletler Topluluğu gibi. Bazıları askeriydi. Mesela kim vardı? NATO vardı. Türkiye bazılarına üyeydi. Birleşmiş Milletler, İslam İşbirliği Teşkilatı, D8, G20 ama Bağımsız Devletler Topluluğu, OPEC ya da Avrupa Birliği'ne Türkiye üye değil sevgili arkadaşlar. Bunları da unutmayalım. Hemen şöyle tekrar ödevinizi söylemem gerekirse. Bakın sevgili arkadaşlar, bizim şu kısımdaki bu ünite 3 dediğimiz küresel ortam, bölgeler ve ülkeler bitti. Son kısım çevre ve toplum kaldı. Yani totalde bir videoyla da şurayı güzel bir şekilde bahsetmiş olacağız. Bura tamamıyla bittiği için siz şuradaki test 2'den başlayıp test 14'e kadar olan, yani 168. sayfadan da itibaren şuradaki çevre ve topluma kadar burayı da güzel güzel çözüyorsunuz diyelim. O zaman hadi bakalım, karşında günün ödüllü sorusu. Cevapları mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.